Yolluyorum. Damla'yı yolluyorum bir dakika.
Allah. Bizi büyütsene kanki.
Bak hemen büyüteceğim. Herkese davet yolluyorum.
Çok iyi.
Lan. Tamam.
Ay.
Seni büyüteyim şimdi.
Bu kadar, sen de kendine büyümüyor musun?
Dur bir dakika, onu şimdi ayarlıyorum.
Ha tamam aynen böyle kalsın.
Çok iyi be.
Yüzün niye böyle gözüküyor? Sen makyaj mı açtın?
Vay merhaba.
Merhaba.
Dur bakayım.
Nasılsınız? Tatil nasıl geçiyor?
Bak işte.
Hayır, açmadı.
Açılmış işte.
Ne oldu? Kim açmış ya?
Bir şeyler açmış. Bak senin ayarları böyle. Allah Allah kardeşim.
Hayır, normaldi. Bakayım.
Tamam açılmış işte. Yalan mı söylüyor? Açılmış.
Damla kameranı aç.
Açayım.
Ya dur, dur.
Vay kanka bak.
Ama
Aşkım sen nasılsın? Özledim seni.
Ne yapıyorsun? Furkan ne yapıyorsun?
ben de
Nasılsın kardeşim?
Kanka cansın.
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim. Damla'yı da konuştursana.
Furkan ne yapıyorsun?
ya Damla.
Özledim seni ya.
İyi kanka, ben de seni özledim ya.
Damla istemiyorum.
Ya değil mi abi kanka? Oğlum çok
Görüşemiyoruz.
Kanka özledim ben seni.
Ben de özledim aşkım.
Sıra yok.
<laughs> Ako ya.
Yengeçlerle birlikte oturuyoruz burada sadece.
Aklıma şu an bizim 4 yıl Island buluşması geldi.
Çeviriyorum kamerayı oraya çıktım. Oh gözüm aldı zaten.
Kanka.
Bayağı yemek.
Haktan.
He?
Işık açmana gerek yok. Işık sensin zaten.
Ya. Evet nasıl ediyorsun ya?
Yok Damla Nida.
Aşkım.
Allah Allah, bak bizim lafları çalıyorlar.
Hayırdır ya?
Ne hayırdır?
Pardon. Seda teşekkür ederim.
Sevda'ya teşekkür ederim. Çok kötü çıkıyorum değil mi?
Şey diyeceğim, Damla Nida ne?
Oğlum biz forum mu yapıyormuşuz?
Oo, vallahi sever kanka şey yapamadık ya.
Ben yayındaydım. Ne yapamadık?
Dur dur ayarlıyorum.
Oldu ya.
Hakan ne yapıyorsun ya?
İyi vallahi canım, sen ne yapıyorsun?
Büyüdük.
Ne yaptı Furkan bizi küçülttü.
Dur bekle, şimdi ayarlıyorum.
Hepimize.
Dur şimdi ayarlıyorum bir dakika. Şimdi ayarlıyorum.
Hako açamadınız mı yayını?
Kanka benim iki gün daha varmış. Damla'nın hesapta daha yayın açılmadığı için çok da şey yapılmıyormuş kanki. Daha Furkan ne yaptın oğlum bize? Böyle yaptı o yüzden.
Dur bir dakika ayarlıyorum.
Şeyler oldu.
Yapmaya çalışıyorum bir şeyler, durun.
Aşkım kirpik kapatmıyor değil mi? Bak korkuyorum.
Hako yanları yine aldırmışsın dostum.
Yok mu oğlum? Uzamamış.
Aldırmadın mı?
Yo vallahi.
Takma da kapatıyor diye biliyorum. Hayır takma kapatmıyor.
Nasıl öyle ama. Çizik. Ama çok flash, ben onu kısayım, ben biraz kısayım. Bari şöyle.
Sen ne yaptın işleri Furkan?
He?
Sen ne yaptın işleri, ne yaptın?
Kanka hallettim de her şeyi. Bir tek sıkıntı üçüncü şahıslar kaldı valla. Onları da çekersek her şey okey.
Kim üçüncü şahıslar ya?
Evet şu anda.
Üçüncü şahıslar kim ya?
He?
Üçüncü şahıslar kim ve ne işi?
Furkan ne oldu ya?
Dur bir dakika şeyi ayarlıyorum şu an. Yine dur, açıyı ayarlıyorum bir dakika.
Arkadaşlar siz DamFur'un buluşma fotoğrafını gördünüz mü?
Ay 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 ay.
Arkadaşlar siz
Kanka ben yorumlara yazdım, gördün
Arkadaşlar
buluşunu gördünüz mü?
mü?
Vallahi ben bir buluşma fotoğrafı gördüm yan yanalar da ben bir şey demiyorum.
Hak'tan buluşmuş gördünüz mü?
Efe ben bunların yoruma ne yazdım gördün mü?
Yok yazı.
DamFur'u yazdım yoruma kanka.
Allah Allah.
Ya üf. Arkadaşlar Hak'tan buluşmuş bakın. Yan yanalar.
Aşkım.
Aşkım Hak'tan sustur.
Hako hafta sonu oradayız he.
Oradayız.
Aşkım sen de gel.
Ben de geleceğim.
Gel aşkım.
Senin için.
Damlayı alıp geleceğim.
Gel.
Aa, ne tanışıyorum?
Ben yine tek kaldım ya.
Efe
<laughs> Kumayım ben.
Nasıl tek kaldım oğlum normalde?
gel oğlum sen gel.
Damla.
Ben sana bulacağım birisini.
Gözlerini unutulmasın he.
Efendim ya Damla Nida da konuşsun.
Aşkım yok.
Ben diyorum ki dur bekle sesi kapatayım.
<laughs> Derin muhabbetler, derin muhabbetler.
<laughs> Çok derin.
Benim muhabbetler şu anda.
Derin değil bayağı. Tamam.
Arkadaşlar 400 olacak ailemiz.
Ama ben şey yaptım.
Artık ondan takip edin.
Oy, neyse.
Bravo gizli konuşma.
<laughs> Sen bizi büyütemiyor musun ya?
Kanka büyütemiyorum.
Konuk ya bu.
<laughs> Konuk ya büyütemiyorum.
Maalesef şu an tek Hak'tan büyüdü.
Seni de büyüteceğim, dur Efe.
Biz küçük kaldık oğlum.
Dur dur büyüteceğim birazdan. İlk damlayı ama.
Damla Hanım ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Anne keyfi nasıl görüşmeyeli?
İyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Ha şükür diyelim gidiyor bir şekilde. Yokuş aşağı hızlı gidiyor.
İyi.
Şebnem teşekkür ederim.
Damla kulağını getir. Damla.
Oha ne konuşuyorlar bunlar yarım saattir. Aldın mı?
Ben anlatacağım sana anlatacağım.
Ben anladım.
Anlatacağım ben sana konuşacağız bunları.
Diyor ki haktam oldu. <laughs>
Efe senin iş çözdük.
Yemin et.
Ne işi?
Vallahi kan çarpsın.
Onu mu anlattın?
Tamam ben o zaman artık tek değil miyim?
Neyse.
Artık Efe tek değil arkadaşlar.
Aşkım sana ne dedi bana söyleyemez.
Eşref tek.
Kanki şu aşağıdakini susturabiliyor muyuz ya?
Aşkım anlatacağım. Ya sus.
Kime?
Senin orada var.
Benim aşkım söylüyor.
Haktan kim dostum? Kim ne oldu ben anlamadım şimdi.
Allah Allah.
Söyleyeyim mi yayında şimdi ama?
Yok.
Efe olmaz.
Ben sana söyleyeceğim.
<laughs> Söyleme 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 karışır burası.
Yok. Bir şeyler oldu şu anda. Aşkım bana ne dedi sen az önce?
Ben hiç anlamadım. Hako bana yazsana kendi telefonundan istersen.
Başım çok ağrıyor.
Haktan Küçükçeşme'de ne yakışıklı ya.
Yalnız 7K izletiyoruz ha.
<laughs>
Yayın açalı ne kadar oldu?
Harbi.
Haktan biz geliyoruz ya şeyde.
Ama gel.
Cumartesi günü.
He diyorsun hesabı. Ama o kadar ayarlayamam.
Evet sağ olun.
Ama çözerim.
Her şey zamanı var zamanı var.
Eminim çözeceğim ben. Sen bana bırak. Ben çözeceğim.
Rahat ol sen.
Ben sendeyim dostum.
Damla sen ne güzel oldun öyle.
Tamam ben çözeceğim.
Teşekkür ederim.
Yok. Edit gelmez mi arkadaşlar bize?
Ne oldu oğlum bir şey demedim hayır.
Ay.
Efe sen ne güzel olmuşsun öyle.
Ben vallahi tek tabancada güzeliz ya diyorum.
Oğlum ne, ben de tek tabancayım ne diyorsunuz?
Ne diyorsun?
Vallahi ben sonuna kadar damfurcuyum kanka.
Ay, boş yapmaya başladım.
Allah Allah.
Değil mi gözüm?
Pardon.
Ben de haktamcıyım.
Ben de Damla'ya katılıyorum ben de.
Geldim teşekkür ederim. Ben iki tarafa da oynuyorum, ben iki değil.
Aa.
Sen chat'in yazdığını istiyorsun şu an değil mi?
Ben vallahi istiyorum.
Chat'in iki istiyorsun şu an.
İmkansız istiyorum Ezel.
İmkansız. Hakikaten halletmiş imkansızı.
Kanka siz sahilde misiniz?
He.
Hayatlarını güzel değil mi?
Ateş yakıp muhabbet ediyor musunuz ateş yakıp?
Oo, gidecek.
Oo.
Arkadaşlar ben bile anladım.
Ben bile anladım yani.
İyi arkadaşlar ben
Teşekkür ederim.
Oğlum ya.
5 dakika bekleyeceğiz, ondan sonrasında
Ne yapıyorsunuz siz ne güzel ya.
Efe sen bu damfur hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi dostum.
<laughs> Bak bak bak.
Düşünmüyorum ben bir şeyler düşünmüyorum Ako.
Hemen sana düşündüreceğim bir
Düşünmüyorum.
Efe, Haktan hakkında ne düşünüyorsun Efe Damla?
şeyler.
Çok şey düşünüyorum.
Ben çok şey düşünüyorum yani.
Allah Allah.
My best chip.
Vallahi my best.
Benim tavşi.
Taraftar çıldırdı, damfur istiyor yazıyorlar. Vallahi.
Bana da haktan yazıyorlar tesadüfe bak.
Bana da Haktan Damla.
Oğlum chatimiz aynı biliyorsunuz değil mi? <laughs>
Nasıl?
Kafam ağrıyor.
Taraftar çıldırdı, altıda date istiyor.
Sizin gözleriniz aynı renk değil mi?
Kanka onlar birbiri için yaratılmış.
İnsan sevdiğine benzermiş diyorlar.
Ako arabada konuştuğumuz muhabbeti hatırlıyor musun? Farklı renkli göz.
Ne?
Ama bekliyor muyuz?
Arabada konuştuğumuz muhabbeti hatırladın mı? Göz renkler farklı.
Ha, ayda. Sıkıntı.
Allah Allah. Evet gün gelecek seninle de uğraşacağım kardeşim.
Benle uğraşamam baba. Bize uğraşılmaz.
Hı hı.
Gün gelecek sana da.
Ben kopan dedim.
Bize yanlış yapan yaşamaz.
Hmm.
Koparanlar çok bu da.
Herhalde biraz.
Çünkü benim de arkadaşım yapmıştı.
Oğlum bakayım bakayım.
Yani kopmuştu.
Yok alamam.
Yok.
O yapamamıştı.
Böyle yapmak için ben önce kullanmadım göstereyim.
Ya çok güzelsin.
Allah Allah.
Bak yine taraftar çıldırdı.
Kanka
Kız dayanışması var burada. Kız dayanışması var.
3 kişiyiz yalnız ha.
Taraftar çıldırdı.
o senin yakışıklılığın Haktan
Biz 3 kişiyiz.
Aynen.
Küçükçeşme.
Furkan çok yakışıklısın ya.
Sen de Efe'cim.
Çok güzelsin.
Haktan çok yakışıklısın ya.
Canım sen Efe.
Sen de.
Allah Allah.
Aşkım gel.
Hiç şık yok de.
Haktan gel, Furkan gel.
Gel gel.
Bak bak bak.
Hemen de kopyala zaten.
Abi yaptık.
Hemen de bizi taklit etmek istiyor.
Oo güzel oldu ya. Ben de böyle yapayım.
<laughs> Efe başladı.
Efe istemiyorsun, farkında mısın?
Alakası yok Efe, ben çözdüm abi.
Bak kıskanıyorlar, bizi taklit ediyorlar.
Evet aşkım.
Kanki sana çözdüm.
Özene özene üçüncü kaybettiniz. <laughs>
Harbi mi diyorsun, makara mı yapıyorsun?
Yemin ederim çözdüm. Yalan mı?
Evet Özlü.
Hayda.
Ay ne çözdü?
Anlatacağım anlatacağım Damla sana özelde.
Oğlum ben bilmiyorum muhabbeti. Bana anlatın önce.
Ben çözdüm çünkü.
Özelden anlatacağız. Konular var çok fena.
Ne ya?
Çok derin konular var biliyor musun?
O zaman benim arabayla altıda değil baba diyorum.
Ne yapacağız şimdi?
Al ne altı date oğlum? Beni katma date.
Ayda. Damfur.
Oo Furkan R yaptı kanka. U attı, U attı.
Damfur. Arkadaşlar sonunda Efe'yle de barıştırdık Damfur'u, ne diyorsunuz?
Bence de yakışıklı oldu yani güzel oldu.
Değil mi, yakıştılar mı?
Kanka chat'e ne yazıyorlar baksana ya.
Tamam istiyoruz.
Bence de.
Ya Haktan istiyoruz diyorlar Damla.
Taraftar çıldırdı, hakkımı istiyor.
Ya bir Damla da o kadar doğru konuşuyor ki gerçekten yani.
Bak taraftar arkadaşlar.
Kanka o gün bugün açıyor şu kıza Damfur demişler.
Kanka sen niye her şeyi okuyorsun? Chat'te 70 bin oldu bugün 70 bin onu yazlar biliyor musun?
Kanka öyle demişler. Oğlum öyle demişler, ben ne yapayım?
Allah Allah.
Vallahi arkadaşlar Efe çıldırdı. İki pide istiyor.
Sana demiyorlar. Niye demiyorlar sana?
Çünkü
<laughs> Çünkü çok...
Ne?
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 Hak'tan duyman lazımdı dostum.
Ne?
Çoktan oldu dedi.
Öyle bu. Öyle ama bir şey diyeceğim.
çok yakışıyorlar diyor.
Yani siz çok damfur damfur dediniz.
Damfur damfur dediniz, çoktan olmuş.
Aslında sana böyle de makyaj yapabilirdik. Bak bu da güzel.
Hiç işik yoktu.
Bu yüzden parladım. Chat.
Aslında.
Ama bunlar olmaz ki. Onu bir de nasıl yapacaktık?
Yo, yapardık aslında.
Tamam.
Bakın şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Ben tam da
Damla burası makyaj yayını mı Damla?
Evet, makyaj yayını.
Bana bir makyaj deniyoruz da.
Makyaj yayını Efe, problem mi var kardeşim?
Tamam dostum, bir şey demedik. Niye abartmana gerek yok bu kadar yani.
<laughs> Hayır
<laughs>
Tamam dostum kıskandın
oğlum, ben de cevap
Tamam kardeşim, seviyorsun da ya.
anladık. Tamam sensin tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Al.
Tamam yengeye bir şey demiyoruz oğlum, hemen sinirlenme be oğlum.
Ya oğlum ne diyorsun ya?
Altın nerede?
Altına davet atalım.
Altın çocuk mu?
<laughs> Buraya gelsin.
<laughs>
Kanka altında FaceTime fena sarmıyor mu ama?
Fena gece hele. Zaten gece uyanıyor kanka.
2 saat yapmışız geçen ay.
Uyanıyor.
2 saat 26 dakika ama.
Arkadaşlar yani.
Ya onu bunu boş verin de DamFur çok yakışmıyor mu ya Ako?
Tak.
Efe bak bak üstüne oynarım.
Efe bak harbi sana
Efe
Vallahi üstüme
Ne
bak beni
oynama.
oynayacak çocuğun üstüne?
sinir etme vallahi.
Oynayacak bir şey yok.
Vallahi sana öleceğiz şimdi.
Üstüme oynayabileceğin bir koz yok elinde.
Var.
Vallahi yok.
Var.
Yok.
Ama olacak kanka.
Kanka yok ama şu an.
Var var. Var var.
Şu an yok.
Var var.
Yok yok, sen rahat ol, öyle bir muhabbet yok.
Var.
Yapacağız. Öyle bir var ki Haktan
Yok abi.
Sen niye diyet atmadın?
Atmayacağım.
Niye utanıyor musun?
Evet. Ya Damla.
<laughs> Bak üstüne oynarım. Bak bak beni sinir etme.
Vallahi ya.
Bak.
Sen hayırdır benim kardeşimi oradan sıkıştırıyorsun?
Ne?
Hayırdır?
Haktan mı var?
Sen niye My Type videosunu atmadın?
Maytap mı? Düet attım.
Yok şey havai fişek.
Kanka şey yazıyorlar benim çete.
Cezaydı.
Efe. Efe benim çete şey yazıyorlar. Taraftar işte çıldırdı artık o gün bugün işte açıkta diyor Furkan açılsın diyorlar.
Bak bak. Sana demiyorlar.
Öyle yazıyor.
Sana niye demiyorlar?
Benim çete hep onu yazıyorlar. Biz kör.
Sana niye demiyorlar?
Furkan ne yapıyorsun Furkan? Furkan rüyalarıma gireceksin.
Furkan şey oldu ya, prenses oldu.
Tabii.
Furkan'la Damla rol değiştirdiler.
Ama koparıyor mu? Evet, koparıyor.
Vay vay vay. Demet ablam hoş geldi.
Peki arkadaşlar siz Haktan'ın gözlerinin lens olduğunu biliyor muydunuz?
Ben biliyordum.
Ben de biliyordum. Şaka milletin.
Kanka inanacaklar şimdi ya, yapma.
Vallahi ben de.
Arkadaşlar gerçek göz rengi
Yok öyle bir şey.
Kahverengi.
ya.
Hep Damla Nida'ya ayak uydurmak için
Damla,
Bak bak çok benziyorlar Damla'yla.
lens takıyorsun değil mi Hako?
Damla sen kedileri seviyorum diyordun ya bak.
Kedi oldum.
Oo.
Ya oğlum Allah Allah.
Peki Furkan kedini sen mi doğurdun?
Bir damla. Bir damla.
<laughs>
Elinden geleni yapıyor. Sevdim.
Elindeki toka kimin?
Elimdeki toka mı?
Evet.
Kendi saç tokasıdır herhalde. Furkan'ın tokası olacak hali yok ama.
Benim.
Furkan'a <laughs> şaka takılıyor.
Furkan toka mı takıyorsun oğlum sen?
Furkan toka takıyor pardon.
Oo, açıkladı dedi Furkan'ın, Furkan toka takıyor.
He, aynen. Saçım öyle bir uzun ki toka takıyor aynen.
Ay sorduğu soruya bak. Kimin olacak? Benim tokam.
Vallahi Furkan toka yerine yüzük taktırabilirdin kardeşim işte.
Bak. Yani kardeşim tokayı da sen takabilirdin ya.
Haktan bakayım elinde toka var mı? Bakayım.
Yok bak bu elin.
Damla Nida nasıl toka yok ya?
Çıkardı çıkardı şimdi çıkardı yayında çıkardı o.
Şimdi çıkardı biliyorum.
Damla Nida nasıl toka yok?
Hmm.
Furkan sen saçını geriye yatırsan harbi söylüyorum oğlum.
Ay ağzım bir.
Öyle yapıyorum zaten. Sen de Damla Nida'nın tokasını taksana.
Aşkım şarjı getirir misin? Söyledi ki ya da şuraya bak bir şarj yoksa acilen getirmen gerek. Benim yayınım kapanabilir. Şarjım çünkü bir.
Acil tak.
Tak.
Tak tak tak.
Tam takacağım şimdi. Var mı?
Hayır ya.
Hayır olamaz.
Hayır ya. Testo ya.
Altıma sıçtım.
Gitti ya. Bitti şarjı bitti.
Furkan üzüldü kanka.
Ne oldu?
Gidiyor gönlümün efendisi.
Bu niye böyle bekliyor böyle?
Furkan'a kim hediye attı gördüm.
Şarjı bitti ya.
Ne kim attı?
Aa gitti Damla.
Yalnız Furkan da gitti, ben çözemedim yani.
Damla'ya ulaşmaya çalışıyorum.
Ha, DamFur hediye atıyor Furkan'a.
Vallahi.
Sen gördün mü hediyeyi?
Görmedim.
Bir daha atarsa görürsün.
Dikkat edeceğim.
Dikkatli bak.
Bu mu?
Ne oldu oğlum?
DamFur. <laughs> DamFur.
Allah.
Helal be DamFur.
Oğlum Damla gitti lan.
DamFur.
<laughs>
Nida bunlar niye bu kadar üstüme geliyor?
Akoçak dostum.
<laughs> Çak.
Nida.
Furkan gerçekler yani şimdi ne yapayım ben?
Allah Allah, bu da gerçekler.
DamFur.
Gerçekler sonuna kadar DamFur.
Ne güzel biliyor musun?
Ya ben şöyle
Beşiktaş.
Adamın ismini direkt şey yapmış.
sonuna kadar haktam, hakcam, haktam değil, my
Böyle kocaman büyük harflerle DamFur. DamFur yapmış. DamFur.
Haktam.
<laughs> DamFur.
Beşiktaş. Kafe. Abican.
Selam, teşekkür ederim. Tam ben söyleyecekken söylüyorsun.
Zeynep Yavuz'a bak, herkese hediye atıyor, bize gül atıyor.
Ben dertlendim kardeşim. Ben şu an dertliyim.
Damla gidince.
Gel.
Vallahi sen özledin herhalde hemen bir iki dakikada.
Ben şimdi diyeceğim sana özledim.
Söyleyin şu Damla gelsin.
Aa geldi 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 vallahi geldi.
Vallahi geldi, vallahi geldi.
Vallahi kral geliyor.
Ay bir şey dedim.
Damla bu çocuğu tribe niye sokuyorsun? Ağlıyordu az önce, gözleri doldu.
Allah Allah.
Bak
Şarjım bitti bak şimdi taktım.
bunun tarzında bir şey aslında.
Bako 400 bin oluyorum ha. Şu an herkes takip ederse 400 oluyorum.
Şey yazabilirsin çıktım.
Bakayım.
Arkadaşlar herkes Furkan'ı takip etsin.
400 oluyorum.
Bakayım. Vallahi 2000 kişi olur kanka bu yayın.
Vallahi.
Tamam, kurudu. Şimdi ben seni yapıştıracağım.
DamFur.
Haktan.
Damla Nida.
Haktan.
Efendim.
Bunu açmam lazım.
Sana bir şey diyeceğim, hazır mısın?
De.
Yanındaki adamla çok yakışıyorsun.
Çünkü çok benziyorlar yani. Seven sevdiğine benzermiş diyorlar.
Bir damla.
Seven
Bir damla.
Damla fena fena yakalıyorsun muhabbetleri.
seven sevdiğine benzermiş.
Bir damla.
Ne?
Ha ne ha?
Soyadı ne? Bir damla.
Ne diyeceksin Damla'ya?
Ha bak bak.
Ha, ne diyeceksin?
Damla'ya doğru.
Bekle bekle bak. Ha ha.
Ne diyeceksin ha?
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ha ne söyleyeceğim?
Hiç şık yoktu.
Nerede o ya?
Çıkar biri karşına.
Furkan diye bir arkadaş var ya. Onunla seni şipliyorlar, haberin olsun.
Ne yapıyorsun?
Vallahi.
Şaka yapıyorum. Bir şey değil mi? Hiç görmüyorum.
Bana da haktan yazıyorlar sürekli.
Bana da haktan yazıyorlar. Efe sen ne biliyor musun?
Bilmiyorum kanka ben iş muhabbeti, anlatsana biraz.
Diyeceğim. DC oynayalım mı?
Birisi 200 tane gül atmış.
Haktan doğruluk mu cesaretlik mi?
Tam ikisi de sıkıntı kanka ya. Dur ışık sen oraya.
Cesaretlilikte de denize atla.
Haktan doğruluk mu?
Sussana, niye söylüyorsun ya?
Öyle mi diyecektin?
Evet.
Haktan doğruluk mu cesaret?
Kur'an çarpsın de.
Atları
Vallahi.
Yemin ederim bak cesaretlilik dememesi için ben öyle dedim.
Haktan doğruluk mu cesaretlik mi kanka?
doğruluk.
Aa doğruluk dedi.
Doğruluk.
Doğruluk. Haktan doğruluk diyorum.
Aşkım bir şey olmaz değil mi bak?
O zaman bir soru sorayım mı hemen?
Ben dur ortak soru bulalım.
Benim kirpiklerim
Bunlar çok kolay kolay
Efe.
uzun ya.
çıkabilen.
Efe özele bak Efe.
Ha tamam.
Yaz yaz yaz.
Bak sorular geliyor.
Ben hemen direkt okuyacağım yazdığı şeyi şimdi bak. <laughs>
Geliyor geliyor sorular.
<laughs> Allah Allah.
Ne yazmış? Hak'tan hakkında ne düşünüyorsun?
Bak. Bak.
Arkadaşlar yani olduklarını çok sevindim.
Şaka şaka öyle bir şey yazmadı da. Bence güzel Furkan, sor bunu.
Bir kızda seni etkileyen 3 şey.
Sarışın olması, renkli gözlü olması. Bir şey söylemen yeterli.
Dur Haktan 3 şey.
Bir de bana benzemesi.
Bir şey mi?
3.
3.
Bir mi üç mü oğlum?
3. 3 şey.
3.
Tane mi?
Damla Nida'ya bak anlarsın bence. Düşünmene gerek yok.
<laughs>
<laughs> Bak bak oyunculuklara başladı.
Baksana oğlum şöyle yana.
Ya bir yana bakman yeter.
İncele.
Tamam dur. Doğru cevaplasın bu arada. Tamam makarayı bırakalım hadi.
Söylüyorum.
Aşkım bir şeyler yapıyorum.
Sadıklık.
Uy.
Anladı.
Oo.
Düşünüyorum.
Ay!
Ne oldu?
Ay çıldırdım ya.
Olmuyor mu?
Yunus atladı gördün mü?
Olacak.
Söyle.
Hayır.
Ha, gitmemiş o.
Böyle tutsana
Hayır.
Sarışın olması.
vallahi gözüm.
Durun bir dakika durun. Haktan cevaplasın.
Sarışın olması.
Dur dur Haktan cevaplasın.
Aynen böyle. Sadıklık dedim. Ne diyeyim? Vallahi. Üç tane ne oğlum ya?
Yalova'da benim için yazlık tutması de.
Kanka bir tane sadık. Saç rengini söyle mesela beğeneceğin kızın.
Ayağıma bir şey dokundu ya.
Ha.
Haktan'ı şu an iyi darladım değil mi Efe?
Vallahi baksana kızardı. Domato gibi oldu domato.
<laughs> Hiç ışık yoktu.
Domates o.
Bu yüzden.
<laughs>
Haktan hadi.
Haktan ışığın yoksa yanına bak.
Oy. Oy. Güzel laftı.
Şu bakışa bak.
Ne diyor kanka bu ya?
Şu bakışa bak.
Efe'nin dediği değil o ne diyor ya?
Şu bakışa bak.
Güzel laftı.
<laughs>
Vallahi güzel laf.
Hako hadi söyle.
Kardeşim siz niye benim üstüme oynuyorsunuz? Hedef ben miyim Furkan?
Sen
Hedef ben miyim Tayfun?
Bak elime
hedef ben miyim lan? Oraya
Hedef ben miyim?
takıldım. Ben
gelmeyin lan.
Ka aşkım direkt şuraya takmıyor musun?
çıldıracağım.
Hadi söyle. İki şey daha söyle bitecek.
Hayır.
Kanka ne bileyim bulamadım.
Benim zarar görünmemesi için.
Bir tane
Aşkım öyle kirpiklerin
Sadıklık diyorum yani.
bir tane daha, bir tane daha.
zarar görmüyor mu? Ya Haktan ne uzattın? Söyle işte ya. Sadıklık başka.
Esniyor baksana çocuğun uykusu geldi heyecandan.
DamFur devam edelim. DamFur.
DamFur mu?
Bak.
Bak.
Tam o zaman yerine takıyorum.
Vay dediler Efe ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bak biz kolay yolunu söylemedik mi az önce?
Dostum harbiden şaka bir yana ben de sana bir soru soruyorum.
Bu ne oğlum onu cin çarpmışa döndü gözlerini açtı böyle.
DamFur hakkında ne düşünüyorsun Hako? Ciddili.
Kanka DC oynuyor.
Kanka ciddi söyleyeyim mi? Bence Kur'an çarpsın diyorum bak sana yemin ediyorum ki
Bak bak Efe ve Yunus.
Ben
çok yakışıyorlar. Artı ben DamFur'un olduğunu şahsen kendim kendi öz irademle düşünüyorum.
ama edeceğim. Ya.
Fikrim bu yönde. Olmasını da istiyorum arkadaşlar.
Dur.
Ben sizin tarafınızdayım.
Dur.
Artı DamFur.
Dur.
DamFur.
Furkan.
DamFur.
Sen ne düşünüyorsun Haktan hakkında?
Ne?
Kanka
Kardeşim sen de var ya ortalığı karıştırıyorsun, altını çağıracağım şimdi ha.
ben öz irademle Hak'tamı yakıştırıyorum.
Bakayım.
Bence olduğunu düşünüyorum.
Bakayım.
Bir şeyler oldu. Yayın donuyor.
Bayağı da yakışıyorlar. İnşallah olur.
Bir tane daha takmam lazım ya da yanlış yapıştırdım.
Furkan'ın damlası.
Arkadaşlar açıklıyoruz.
Bir garip bu.
DamFur var.
Sen ne düşünüyorsun?
Ya bak.
O zaman evet, onu.
Ne yapıyor? Make-up blok.
Arkadaşlar Hak'tan var.
Var zaten, yan yanalar oğlum.
Niye donuyor?
Güzelliğine güzellik katıyor.
E var zaten yan yanalar belli.
Bana var dendi.
Bir de sahildeler.
Kanka ateş yakayım mı size gelip?
Oğlum yakma ateşi, zaten yanıyoruz be kardeşim.
Oo!
Oo!
Uy!
Ateşin ikimizi de yakar mı?
Uy!
Ben şimdi anladım kanki.
O gözler başkalarına.
Efe çak Efe. Efe çak Efe çak.
Telefonu kırıyor.
Niye yanıyor acaba? Yanına bakın anlar.
Ya kanka şu orada ekstra detaylar vermesin vallahi.
Yangın tüpü getireyim mi, yangın tüpü?
Oğlum ya.
Yangın tüpü de çözemez. Öyle bir dedi ki.
İkimizi var be.
Vallahi artık
Hmm.
Hmm.
sıkıntı baba, bu muhabbetler sıkıntı.
Aşkım şuraya takmayacak mıyım ben?
Bir şey diyeyim mi?
Ama
Sardı bu arada.
Gençler bizim şarjımız bitiyor, biz kaçıyoruz.
bir dakika.
Klima mı açık kaldı evde?
Şunu
Furkan donma taklidi yapıyor akıllı.
Bak.
senin
Kardeşim tanıyorum ben seni.
Arkadaşlar yalnız kalmak için kapatıyorlar.
Damla hadi bay bay. Hak'tan bay bay hadi.
ince
Hak'tan görüşürüz.
Hadi bay bay.
Gidiyorsunuz mu?
Hak'tan bay bay.
Bay bay.
Bitiyor.
Ateş yakın.
Hako! Benim helalim kim oğlum?
Hak'tan görüşürüz.
Yazacağım ben sana.
Bakın arkadaşlar baş başa kalacaklar.
Ateşiniz bol olsun.
Şimdi baş başa bırakmamız gerekiyor.
Ateşiniz eksik olmasın. Bay bay.
DamFur, DamFur,
Yenge görüşürüz yenge.
Hak'tan görüşürüz.
DamFur'a
Hak'tan, Hak'tan, Hak'tan.
Görüşürüz yenge.
Hak'tan.
DamFur görüşürüz.
Yenge.
Hak'tan.
DamFur.
Görüşürüz. Bay bay.
DamFur hiç ışık yoktu. Bay bay DamFur.
Hadi yenge bay,
Hak'tan
DamFur.
yengeye selam söyle.
görüşürüz.
Ateş yakmayı unutma.
DamFur.
Hiç ışık yoktu.
<laughs>
Allah Allah.
Ay.
Ne oluyor Furkan, ne oluyor dostum?
Kanka bir şey bilmiyorum ki.
Ateşler mateşler.
Onun yapışkanı çıktı mı? Sen nasıl takıyorsun aşkım?
Çıkıyor. Ben mi? Şöyle burama takıyorum sonuna doğru. Hatta o sarışın var. Sarışına da taktım. Göstereyim videosunu sildim galiba.
Arkadaşlar bu olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz?
O sarışın.
O sarışına da böyle güzel bir makyaj yapmıştım.
Ha, 10 numara oldu.
Bu olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz gençler?
Bekle. Nerede?
Hala izliyorlar bu arada yayını.
Ay bu ne böyle?
Arkadaşlar şöyle takip etmeyenler artı butonundan etsin, adınız kocaman
Hala izliyorum.
Bilmedim.
çıkıyor.
Ben sana göstereyim.
Arkadaşlar kapattılar çünkü baş başa kalmaları gerekiyordu biraz da.
Tabii ki.
Takipler için teşekkür ederim bu arada.
Tabii ki o kadar sahile gelmişler yani.
Beyler, cidden ya.
Bakalım Furkan 400 bin olacak arkadaşlar. Herkes Furkan'ı bir takip etsin. Son 2000 kişi.
Çıkar biri
Bir şey diyeceğim. Donuyor mu yayınım benim?
Yok donmuyor.
Niye sesiniz sonradan geliyor?
Bilmiyorum ki.
Hep DamFur yüzünden.
Kanka sen de şimdi çıktılar bize saracak yer arıyorsun değil mi?
Evet. Damla az önce benim üstüme
Sen var ya sen.
Bak Efe üzerine oynarım.
oynadı.
Bak oynarım.
Oynadın az önce zaten. Oynama o muhabbetlere girme.
O zaman ne
O
Yine
yapalım biliyor musun?
muhabbetler hoş muhabbetler değil.
oynarım.
Şey senin abi yayında mı senin abi?
<laughs> Oo!
Benim abi yayında.
Yayındadır ya.
Yok Damla'ya diyorum.
Yayındadır. Bak nasıl üzerine alınıyor.
O kim lan?
Yayındadır.
O kim?
Tamam şimdi bir onunla bir konuşalım.
Kim kim? Arkadaşım. Arkadaşım.
Hadi kanka siz de yayın açın yayın yapalım.
Maria arkadaşım işte.
Açıyorum ben.
Tamam hadi.
Hadi öptüm. See you bye.
Damla sen de aç.
Oğlum bak benim böyle. Tamam.
Hadi bay bay.
Bakayım.
Bay bay.
<laughs> Senin
Arkadaşlar böyle Furkan abiniz işte böyle şeyler yapabiliyor yani size kıyaklar geçebiliyor diyeyim size anlayın. Yok şöyle ay. Furkan abiniz yani lan ne yapsın? Bu adam bu lavuk. Şimdi yayın açmalarını bekliyorum. Şimdi <clears throat> çıkar biri karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Arkadaşlar bugün yayın sardı bu arada. Sarmadı mı? Of 1,5 saattir yayındaymışız ha bir şey diyeyim mi? 1,5 saat yayın yapmışız. Merhaba.
Ne haber?
İyi sen?
Ben de kanka chat bir şeyler yazıyor diyor. Sorunu varmış falan filan.
Ne yazıyor ya?
Ben seni çok sevmiştim.
Yayındayım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Hoş geldin.
Ahmet ne yapıyorsun ya?
Vallahi yürüyorsun can o yayın açıyorsun.
Kanka bizim az önce yayın bir karıştı var ya.
Sen ne yapıyorsun?
56 yaptım ortalığı.
Ne oldu?
Ortalık 56 oldu. Editleri görürsün. Hepsini repostlayacağım bu arada. Şimdi yayından sonra.
Aa bak chatte herkes yazdı onu unuttum yapmayı ya. Sarışını mı açacaktım Furkan, unuttum onu ya.
Ne oldu ya?
Aa niye açmadın sen onu?
Unuttum dostum ya. Herkes söyledi söyledi.
Furkan. Sen yine gitti ha.
Furkan mesaj atıyor ya. Sen ne yapıyorsun abi?
Ne güzel dost.
Görüşemiyoruz dostum.
Efendim Ahmet.
Vallahi ya.
Efendim. Efendim.
Kanka sorunlarım varmış diyor chat. Üzgün diyorlar. Ne oldu?
Ya vardı da hallettim sorunları.
Hepsi bitti mi?
Yani bir tane falan kaldı. O da önemli bir sorun.
Chat yazmayın ya.
Yardım edebileceğim bir şey var mı bu konuda?
Yani bence en çok sen yardım edebilirsin bu arada.
Ben edebilirim en çok.
Ne konuda? Ne konuda?
Ne konuda? Edim kanka.
O konuda mı?
Bilmem artık. Bir konuda en çok.
Furkan o konu o konu mu dostum?
Hangi konu?
Furkan söylesin. Bana yakışmaz.
Ne ya?
Ben ne konusu?
Yok bir şey yok. Yok bir şey.
Furkan klima açık kalmış ha evin, üşüme hasta olma.
Evet.
Evet, ben bir gideyim klimayı kapatıp geleyim.
Saçma şeyler yazmak istiyorum lütfen bakın. Benim şey kafayı yiyor şu an.
Sen bir kapat gel.
Var ya inanılmaz saçmalıyorlar.
Bak Furkan hemen geldi. Kapattın mı?
Hemen kapattım geldim.
Salına salına.
Hiracım teşekkür ederim.
Genin içinde.
Arkadaşlar herkes bir çift tıklasın şu beğeniyi bir yükseltelim ya.
Ahmet Eroğlu.
Sen ne yapıyorsun Efe? Nasıl gidiyor?
Ahmet Eroğlu.
Vallahi dostum yokuş aşağı hızlı gidiyor ya.
Ahmet Eroğlu.
He canım.
Senden destek bekliyorum.
Bana niye Efe Eroğlu dedin oğlum?
Ahmet Eroğlu dedim oğlum.
Ahmet Eroğlu.
Ha.
Destek veririz kanka. Madem en büyük desteği biz verecekmişiz. Rahat ol.
Rahat ol diyorum.
Her zaman
Emin miyiz?
yanındayız chat. Değil mi? Sorunu öğrenebilsek çok güzel olur.
Efe duydun. Efe duydun.
Berencim yalan olduğunu biliyorum.
Atmıyoruz mu ya PK? Atmıyoruz mu PK?
Damla da açacak diye onu bekliyorum.
Tamam bir daha mı açacak?
Damla senin yanına gelsin istiyorsan.
Ha.
Çağır.
Çağır.
Ne güzel muhabbet, aynı evde yaşıyorlar kanka. Furkan biz niye kardeş olmadık ya?
Biz de kardeşiz kanka. Bakma kimlik o.
Zaten kardeşiz dostum. Tifi teşekkür ederim. Thank you.
Sallana sallana.
Mesela ben şu an evden çıktım. Kalacak yerim var sende mesela.
Zaten her zaman kapım açık.
Biliyorum dostum benim. Söylemene bile gerek yok yani.
Yok kanka.
Kanka hep
Muhabbeti ayıktım.
Damla kendi kanalını
sallına sallına gel.
açıyormuş.
Tamam tamam açsın. Efe.
Kanka sorunu anlat çözelim.
Yayın sana. Ara beni. Yayın sana.
Arayacağım seni.
Ben mi?
Ben bu arada gidiyorum he. Yazlığa gidiyorum.
Yazda mı gidiyorsun?
Nereye?
Kumburgaz'a kanka, Celaliye'ye. Biraz tekneyle mekneyle gezeyim dostum. Alayım tek başına bir kafa dinleyeyim ya.
Arkadaşlar şöyle şeyler yazmayın chat'e. Lütfen bakın.
Efe.
Furkan bir şey soracağım sana. Ben teknede yayın açsam ban yer miyim kanka kendim kullanırken tek başına?
Kanka onu bilmiyorum. Ben atıyorum
Kanka ben araba kullanırken yedim.
Araba kullanırken ben de yedim.
yanlışlıkla aldık. Sorry.
Go go go!
Lakasan mo yung ano, phone mo.
Let's go, let's go! Oğlum bay bay.
Buradan çıkmıyor bunlar oğlum.
I don't even understand you guys.
Parmak arasından bakıyor abi.
I have a girlfriend. Please go.
Vallahi I don't have a girlfriend.
They have girlfriends.
Benim kız arkadaşım yok bu by the way.
You guys have girlfriends?
Abi benim de yok kanka, ben niye böyle yapıyorum?
Harbiden he, Furkan'ın da yok ki.
Kral. Bu adam kral.